Merhabalar. Bugün Excel'de standart sapma nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi standart sapmanın formülü bu. İnternetten bakabilirsiniz. Bu formülü biz Excel'de bu veride nasıl uygulayacağız? Bu verinin standart sapmasını bulacağız. Ve bunu Excel'de yapacağız. Gelin beraber yapalım. Şimdi topla diyorum. Burayı bir toplayalım şu verileri. B ikiden B yediye kadar seçtim. Tamam dedim. Bitti. Burayı topladık. Şimdi n dediği değer ne kadar verim var diyor. Onu nasıl saydıracağım? Bağ değer dolu sayıyla saydıracağım. B ikiden B yediye kadar seçtim. Tamam dedim. Okey dedi. altı tane verim var diyor. Bu n değerini şurada kullanacağız arkadaşlar. Şu n değerini de kullanacağız. Ortalama diyor. Ortalamayı ortalama fonksiyonunu yazıyorsun. B ikiden B yediye kadar seçiyorsun. Tamam diyoruz. on dokuz nokta yetmiş sekiz çıkıyor. Şimdi bu formülü kullanmaya devam edelim. X değerinden, yani bu verilerimizdeki X değerinden ortalamayı çıkaracağız ve karesini alacağız. Bunu tek tek yapalım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi X değerinden ortalama değerini çıkaracağız. Sonra karesini alacağız. Sonra toplayacağız. Gelin beraber yapalım. Şimdi eksi çıkmaması için mutlak değerin formülünü yazıyorum. Sayı neydi? Neyden neyi çıkaracağız dedik? Bundan ortalama değerini çıkaracağız dedik. Tamam. E, bu B on bir sabit. Çünkü hep bu değerden çıkarmak istiyorum. Bu sabitlendi. E, B iki değeri de aşağı doğru sürükleyeceğim için değişmesi lazım. üç kere F dört yapıyorum. Sonra parantezi kapatıyorum. Sonra aşağı doğru sürüklüyorum. Değerler tek tek geldi. Şimdi bu değerin karelerini alalım. Çünkü şundan şunu çıkardık. Şimdi karesini alacağız. C ikiden üst olarak karesini alıyorum. Ve aşağı doğru sürüklüyorum. Kareler değeri de geldi. Şimdi ne yapacağız? Birden n'e kadar toplamını alacağız. Yani şimdi karesini aldık. Şimdi toplamını alıyoruz. Topla diyorum. Buradan buraya kadar sıfır nokta altmış iki seksen üç toplam değerini de bulduk. Şimdi varyansını bulacağız. Varyans S kare olarak şeklinde bulacağız. Ne yapacağız? Topladık şimdi bu değeri. Bu değeri bölü n eksi bir, yani altıdan eksi bir diyeceğiz. Parantezlerimizi kapatalım şuradaki. Yoksa yanlış değer çıkar. Varyansı tıklıyorum. sıfır nokta on iki elli altı varyans bu. Şimdi bunun kare, S kare şeklinde bulduk bunu. Şu formülü kareköksüz yaptık bu arada. Çünkü her tarafın karesini alırsan karekökten kurtulursun. S kare şeklinde bir değeri bulduk. E, biz bunun karekökünü alırsak ne yaparız? Standart sapmasını buluruz. Karekök dedim. Bu değerin karekökünü al dedim. Standart sapmamız da bu kadar. E, ben bunu formülle yapabilir miydim bu kadar uğraşmadan? Yapabilirdim. Nasıl yapardım? Varyans yazardım. Pardon.
Bir daha yazıyorum. Şuradaki değeri veriyi seçerdim B ikiden B yediye kadar. Yine aynı değer. Standart sapmayı da yapalım. S T D şu değeri kullanıyorum. B ikiden B yediye kadar hiç yorulmadan bu değerleri de bulabiliyorum. Ama ben uzun yolu gösterdim. Siz direkt bazen formülde olmayabilir bu form şey yaptığınız formülün. Başka bir formül de olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.